Herkese merhaba arkadaşlar. Haber Kuşları kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Ve oyuncu Özcan Deniz'in eski eşi Feyza Aktan sosyal medya hesabından yeni paylaşım yaptı. Feyza Aktan oğlu Kuzey'le olan fotosunu sosyal medya hesabından takipçilerine sundu ve biz de onların görüntüsünü sizler için düzenledik. Bildiğiniz gibi Özcan Deniz ve Feyza Aktan çekişmeli olarak boşandılar ve Özcan Deniz Feyza Aktan'a oğlu için velayet davası açtı ancak davayı kaybetti. E, şimdilik bizden bu kadar. Yeniden yepyeni magazin haberleriyle görüşmek dileğiyle. Emeğe saygı olarak videolarımı beğenip ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Hoşça kalın.